Evet, bütün şoförlerin en büyük derdi nedir? Siz söyleyin. Yellow boxlar. En çok ceza yediğimiz. Ama bazı belediyeler buradan bayağı para kazanıyormuş. Mesela Kingston, Greenwich, Waltham Cross, Hackney bunların başında. Kingston sadece bir cadde üzerindeki e, yellow boxlardan, ki bir tanesi en meşhuru, ince uzun, iki tane yan yana o alan, tamam mı? dört yüz elli bir bin pound kazanmışlar sadece sekiz ayda. Greenwich dört yüz on beş bin. Bu sekiz aylık kazançları. Sadece bir iki tane, bir ya da iki tane Yellow Box'tan. Waltham Cross iki yüz küsür bin lira. Hackney iki yüz elli dokuz bin pound. Sadece bir iki tane Yellow Box'tan kazandıkları. Ya belediyeler esasında insanlar için çalışan bir kurumdur değil mi? Ama artık ondan çıkıp insanlara ceza kesen bir kurum haline geldiler. Yani gerçekten İngiltere'nin yeniden bir Robin Hood'a ihtiyacı var gibi gözüküyor. Gerçekten İngiltere'nin yeniden bir Robin Hood'a ihtiyacı var. Çünkü belediyeler Nottingham Şerifi'nin kuzeni gibi davranıyorlar ya da yeni e, o zamanki şerifi gibi. Üzücü bir şey. Yani bütün emeklerinizi, bütün gününüzü bir hatanızla cover yapıyorsunuz. Niye? Niye? Trafiği akıtmak için. Bu yalana inanan kaç kişi vardır? Evet, belli yerlerde sorun çıkarabilir ama böyle cezalar, yani en ufacık şeyi bile ceza haline getirilmesi çok yanlış. Bunu hepimiz biliyoruz. Dikkatli olun. Umarım belediye başkanları seçimlerinde birileri bunları vaat eder de bir şeyler döner ortada. Çünkü hiçbir belediye başkanı dahi bunlar hakkında konuşmayı sevmiyor. Çünkü belediyelerin para kaybetmesi işlerine hiç mi hiç gelmiyor. Çünkü onların cebine girecek para da o belediyenin kazandığı parayla bağlantılı. Yalan mı? Önümüzdeki Ma- Mayıs'ta seçimler var. Yani adaylara bunları hatırlatmak gerekir. Yellow box'muş, bilmem neymiş, penaltı charge'larmış, e, trafik warden'larmış, council tax'larmış, değil mi? Caddelerin temizliğiymiş, birçok şeyi belediye başkanlarına hatırlatmak lazım seçim döneminde. Ya işe yarar mı o da ayrı bir mevzu ama aklınız olsun. Muhteşemsiniz gene. Bakayım, benden daha muhteşemsiniz bugün. Kıskandım sizi şahsen.